Merhabalar. Bugün Fatih Hocama soruyu ben soracağım. Evet, ameliyatlara birlikte giriyoruz ama ben de ameliyat olduğum için bir takım sorular var aklımda. Hocam şimdi ben güzel bir kilo verdim ama daha fazla vermek istemiyorum yani.
Evet. Evet, bu nerede duracak?
Evet, nerede duracak? Kuruyup gidecek miyim ben?
<laughs> Şimdi Hasretciğim, başlangıçta ameliyatlar ikiye. Şimdi biz hem tüp mide yapıyoruz, bazen gastrik bypass yapıyoruz.
Evet.
Tüp mide ameliyatı kısıtlayıcı tipteki ameliyatlara örnek. Bu ameliyatta ilk başlarda efektif bir kilo kaybı oluyor. Bu yaşla da bağlantılı tabii ki. Şimdi sen oradaki en optimum süreyi verdin. Yani hani 4 aya yakın oluyor, 35 kilo verdin.
Evet.
Bundan sonra azalarak devam edecek. Ve vücut kısıtlayıcı ameliyat olduğu için bu 50 kilolara yani 40 kilolara düşebilme ihtimalin yok. Şimdi Hasret'le yüzlerce ameliyat yaptık da şu anda perdenin diğer tarafında da yani hastamız da vücut onu zaten dengeleyecek. Kısıtlayıcı ameliyatlarda böyle bir ihtimal yok. Gastrik bypasslarda deneyimsiz cerrahlar tarafından yapılan gastrik bypasslarda böyle bir ihtimal küçük de olsa var mı? Var. O yüzden tüm hastalarımızın mutlaka cerrahların iyi araştırmasını istiyoruz. Hastalar şöyle yani sosyal medyada çok farklı olabilir ama ben tüm hastalarıma diyorum hastanın muadili hasta. O yüzden biz deneyimimizi anlatmakla mükellefiz. Ama öncelikle ameliyat olan hastalardan mutlaka tecrübelerini elde etsinler. Görüşmek üzere.